Günaydın arkadaşlar de. Hadi gel. Sabah neden elimizde cezveyle geziyoruz acaba? Neden? Neden? Hava çok soğukmuş annem. Evet, hava çok soğuk. Bunu da giyelim. Bunu da giyelim. Cezvemizden de geçirelim. Sonra kahvaltı vakti. Kahvaltı öncesi. Sen ne buldun? Ha? Kahvaltı yapacağız. O nereden çıktı? Gel. Kahvaltı yapacağız oğlum. Şunu aldığımızdan beri çocuk süper su içmeye başladı. Değil mi anne? Çok güzel bir suluk. Çok memnunum. Hatta bir rengini daha aldım. Onun yanında taşıyorum dışarıda. Bu da evde duruyor. Bekliyorsun? Ne bekliyorsun oğlum? Ha. Allah Allah. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Evet. Gel, gel, gel. Attım. Kahvaltı vaktimiz. Evet, çok acıktık. Çok acıktık. Kıbrıs tatiline gittiğimizde geçen aldığımız John kahveler. Bayılıyorum bu kahvelere, çok güzel. Şu yükselen zekanın şeyleriyle çok oynuyor. Tabii şu an anlamıyor. Hani ne nedir, meyvesi vesaire ama bayağı oyalanıyor. Tabii bir temizlik ve katlama kolay olmuyor. Görüyorsunuz. Hadi Sarko. Ne yapıyorsun? İçiyor musun? Su mu içiyorsun? Sen de iç. Sen de iç. <laughs> Buradaki küçük oyuncakları böyle aktarıyoruz. Al bakalım. Koy. Şimdi buraya koy. Aferin. Al bakalım. Öyle karışık. Ne varsa bardağa sığan. Aferin. Alkış. Hadi mamiş. Neden yemiyorsun?
Bıcı bıcı yaptık biz. Saçlarımızı kurutalım. Tara. Oy bir daha. Kendi saçını. Şimdi bir daha benim saçımı. Oh. Tık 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 tık.
Ben geldim.